Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin çok değerli başkanı, kıymetli başkan yardımcım, çok kıymetli misafirler, çok kıymetli şehit ailelerimiz, gazilerimiz ve gazi yakınlarımız ve bugün aziz milletimizin biçtiği en şerefli üniformalardan birini giyerek gücümüze güç katan, heyecanlarıyla bizlere umut veren çok kıymetli mezunlarımız, hem bu eğitim yuvasına yeni hizmet binalarının eklenmesi hem de genç kardeşlerimizin mezuniyetleri münasebetiyle sizlerle birlikte olmaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyor. Zat-ı devletlerinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, çok kıymetli misafirler, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı yaklaşık 2 asırlık mazileri boyunca sürdürdüğü yüksek sadakatleri, disiplinleri, vatanımıza ve aziz milletimize olan adanmışlıklarıyla dün olduğu gibi bugün de tüm sorumluluk alanlarında görevlerinin gereğini eksiksiz yerine getirmektedirler. Şunu gururla ifade etmek isterim ki, terörle mücadeleden huzur ve asayişin temininde, uyuşturucu ile mücadeleden kaçak göçü engellemeye kadar tüm görevlerinde yüzümüzü ak eden bu kurumlarımızın deprem afetlerinde, orman yangınlarında, sel afetlerinde ve son olarak yaklaşık 20 gündür Batı Karadeniz sel afetinin yaralarının sarılmasında çalışmalarında ortaya koydukları gayretlerini, disiplin ve tecrübelerini yakından müşahede etmiş olmak, onlarla birlikte çalışmak, aynı emeği paylaşmak bizler için bir onur nişanesi olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanım, siz hem devletimizin başkanı hem de ordumuzun başkomutanısınız. Sayın Cumhurbaşkanım, bu evlatlarınızla ne kadar gurur duysanız azdır. Cudi'de, Gabar'da, Bestler Deresi'nde, aynı zamanda Tendürek'te teröristlere aman vermeyen bu evlatlarınız, aynı zamanda dara düştüğünde, selde, afette, yangında yine talimatlarınızla vatandaşının yanındadır.
Kiminin canının kurtarılmasında, kimi ağacın kurtarılmasında, kimi börtü böceğin kurtarılmasında tam da bu milletin evladının yapması gereğini yapmıştır. Onun için zatı devletlerinizin huzurunda bu evlatlarınızla bir kez daha bir millet olarak gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Allah ayaklarına taş değdirmesin inşallah. Bu evlatlarımız dağda, sınırda nöbet tutarken elindeki silahıyla nasıl heybetliyse, denizlerde suçlu kovalarken nasıl çevik ve maharetliyse, afet bölgesinde de ellerinde kazma kürekleriyle enkaz kaldırırken, alevlerin arasından vatandaşımızı gemilerle tahliye ederken de aynı heybet, aynı çeviklik, aynı maharetle milletinin duasını almıştır. Bir gururumuz da odur ki her iki teşkilatımızın beşeri ve teknik kapasitelerinde olduğu gibi tüm bu evlatları eğiten Jandarma Sahil Güvenlik Akademimizde özellikle 15 Temmuz sonrası akademik kadrosunda ve teknik imkanlarındaki genişlemeyle dünyadaki emsalleri arasında önde gelen akademiler arasında yerini almıştır. Liderliği, vizyonu ve destekleriyle bu güzide kurumları her anlamda dünya ölçeğinde başarılı, itibarlı ve önde gelen kurumlar seviyesine taşıma cihetinden zatı devletlerine huzurlarınızda sonsuz şükranlarımızı arz ediyoruz. Biraz önce dünya standartlarında bir kurumu açtık ve buraya geldik. Allah sizden razı olsun. Temelinin atılmasından şu anda açılmasına kadar talimatlarınız, desteğiniz ama aynı zamanda takibinizin sonucunda oluşmuş bir kurumdur. 2500 evladımız bugünden sonra dünya standartlarında kaliteli bir kurumda eğitim görecekler. Burada elde ettikleri özgüvenle Allah'a hamdolsun ki bu milletin huzuru ve güveni için, bu milletin birliği için teröriste aman vermeyeceklerdir. Bir taraftan gayretinizle İHA'lar ve SİHA'larla, bir taraftan insansız keşif uçaklarıyla, insanlı keşif uçaklarıyla, bir taraftan da bir talimatınızda hem Sikorsky'lerin hem Mi-17'lerin yangında nasıl o yangını söndürme başarısını ortaya koyma gayretlerini gerçekleştirmişlerse inanıyorum ki hem havada hem karada hem denizde bu mücadeleyi gerçekleştireceklerdir. Onun için ifademiz şudur Sayın Cumhurbaşkanım. Bu evlatlar imanlı evlatlardır. Her zaman onu söylüyoruz.
Ayetel Kürsi'yi okumadan mücadelenize çıkmayın. Her zaman onu söylüyoruz. Annenizin, babanızın size öğrettiklerini hatırlatmadan mücadelenize çıkmayın. Her zaman onu söylüyoruz. Yalnız değilsiniz. Bu milletin duası evlatlarımızla beraber, yalnız değilsiniz. Bu millet için fedai can eden şehitlerimiz hemen yanı başınızda, o zalimlere ve hainlere mücadelenizde sizinle omuz omuzadır. Sözümüz şudur Sayın Cumhurbaşkanım. Zatı devletlerinize ve bütün milletimize sözümüz şudur. Bu ülkede artık terör örgütlerinin cirit attığı, terör örgütlerinin milletimizi canını acıttığı o günler çok uzakta kalmıştır. Her santimetre karesinde ay yıldızlı bayrağımızın dalgalandığı, her santimetre karesinde Allahu Ekber nidanıyla da ezanı Muhammed'imizin okunduğu ve sizin talimatlarınızla bütün dünyaya meydan okuduğumuz bu evlatlarımızla inşallah hem milletimizin hem de sizin emrinize amadeyiz. Hayırlı ve uğurlu olur inşallah. Saygılarımızı arz ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.